Öncelikle herkese iyi bayramlar dileyelim. Bugün otuz Ağustos Zafer Bayramı. Tümgeneral Ahmet Yavuz'la birlikte yirmi beş Ağustos'ta İstanbul'dan yola çıktık. Başkomutanın izinde adım adım zaferin yolunu tuttuk. Ee, merhaba tekrar. beş gündür altı gündür beraberiz ve adım adım e, zaferi e, peşinden gittik.
Merhabalar.
E, şu anda otuz Ağustos Zafer Müzesi'nin tam karşısındayız. İsterseniz bu yolu siz anlatın bize. Nereden başladık e, yola çıkmaya?
Evet, öncelikle milletimizin bayramını kutluyorum. Bu bayram ülkenin varlığının mühürüdür.
Hı hı.
Mühür burada vuruldu. Onun için burası çok önemli. Nereden yola çıktık? İşte İstanbul'dan yola çıktık. Doğru Şuhut'a gittik.
Hı hı.
Şuhut'a gittik. Şuhut'ta Atatürk'ün, başkomutanın bulunduğu yeri gördük.
Hı hı.
Arkasından Kocatepe'ye tırmandık. Kocatepe'den sonra bütün o tümenlerin ileri hatlarını, e, verdiğimiz şehitlerin yerini gördük.
Hı hı.
E, ardından e, biliyorsunuz Çiğiltepe'ye gittik.
Hı hı.
Orayı ziyaret ettik. E, arkasından e, Afyon Ovası'na biz de başkomutanla beraber indik.
Hı hı.
Bu bölgeye geldik. Şu karşıdaki müzeye girmek istedik ama onarımda olduğu için orayı e, göremedik.
İçin.
E, daha sonra buradan e, başkomutan Afyon'a iner inmez ordunun harekatını yönlendirmek maksadıyla Bal Mahmut'a gitmişti. Biz de o bölgeye gittik, geldik. Daha sonra Süvari Kolordusu'nun yolunu takip etmek e, suretiyle Yıldırım Kemal'e gittik. E, arkasından e, altmış birinci Tümen'in Kazıçuran Dağları'ndaki taarruzu görmek maksadıyla aynı bölgesine e, gittik.
Hı hı.
O bölgeyi gördük. Daha sonra e, beşinci Süvari Kolordusu'nun yaptığı, ikinci Süvari Tümeni'nin yaptığı harekatı e, yerinde incelemek maksadıyla e, eski Eğret Anıtkaya köyüne gittik. Biliyorsunuz orada Olucak'ta köylülerle konuştuk.
Evet.
E, e, Ard evet, dedeleri şey, daha köyleri yakılan insanlarla konuştuk.
Dedeleri şehit olan köylülerle konuştuk. Köyleri yakılan köylülerle konuştuk.
Onların torunlarıyla konuştuk daha doğrusu.
Hı hı.
Ee, daha sonra e, biliyorsunuz e, dördüncü Kolordu'nun harekatını e, izlemek maksadıyla e, Ilıca istikametinden e, Başkimse köyüne kadar gittik.
Hı. Hı hı.
Oradan e, Çalköy güzergahını takip ettik. E, Zafer Anıtı'na daha sonra gittik.
Zafer Anıtı'na.
Çünkü daha öncesinde Kavakları gördük. Gazi Kavakları gördük.
Kavakları gördük.
Orada biliyorsunuz üçüncü Kafkas Tümeni'nin muharebelerinde e, önemli ölçüde e, dördüncü ve dokuzuncu tümenlerle çatışmasından kaynaklı çatışmaları yerinde gördük.
Hı hı.
İşte o harekatı da inceledikten sonra en son Zafertepe'ye çıktık. Zafertepe'de Mustafa Kemal'in birkaç kilometreden on birinci e, tümenin komuta yerinde muharebe mesafesine bir iki kilometre mesafeden harekatı nasıl sevk ve idare ettiğini gördük.
Hı hı.
Yani başkomutanın zaten en önemli özelliği kritik zamanda kritik yerde bulunmasını bilmesidir. Ee, ve bu çerçevede e, harekatı aşağı yukarı tamamlamış olduk.
Birazdan size hem gündemle bağlantılı olarak birkaç soru soracağım ama Zafer Müzesi var tam karşımızda.
Evet.
Zafer Müzesi önemli bir yer Büyük Taarruz'da.
Evet, doğru.
Nasıl bir önemi var siz anlatın.
Şöyle bir önemi var. E, yirmi sekiz Ağustos'ta e, başkomutan buraya geldi. Burada kaldı.
Hı hı.
E, durumu buradan takip etti. yirmi dokuzunu otuzuna bağlayan gece e, geç vakit, yani belki sabaha karşı e, İsmet İnönü'ye, Batı Cephesi Komutanı'na durum arz edilmişti.
Hı hı. Hı hı.
E, o zaten herhalde hiç uyumuyordu tahmin ediyorum.
Hı hı.
Çünkü verdiği emirlerin saatine bakarsanız öyle görünüyor. E, durumun bir imha muhabere, muharebesine uygun olduğunu görünce, daha doğrusu görür görmez haritayı e, gönderdi, şeye gönderdi.
Hı hı.
Durum haritasını e, başkomutana gönderdi. Başkomutan da Tevfik Bey'in getirdiği, binbaşı Tevfik Bıyıklıoğlu'nun getirdiği durum haritasını görür görmez hemen İsmet Paşa'yı ve Fevzi Paşa'yı toplantıya çağırdı.
Hı hı.
O toplantıdan sonra e, şunu ifade ediyor daha sonra. Diyor ki Türk'ün Kurtuluş Güneşi'nin doğduğunu o anda üçümüz de anladık diyor.
Anladım.
Yani öyle bir e, anı var, e, belleklere e, yerleşmiş.
Hı hı.
Onu burada zikredelim. E, bunun üzerine e, Fevzi Paşa'dan rica ediyor. Çünkü o ikinci ordu bölgesiyle e, konunun tam anlaşılmasını istiyor.
Hı hı.
E, kendisi de birinci ordu bölgesine gidiyor. Fevzi Paşa hem ikinci ordu hem Süvari Kolordu Komutanlığı'nı görmeye gidiyor.
Hı hı.
Süvari Kolordu Komutanlığı'nı görmeye gittiğinde Kurtköy'de adamı sıtmadan yatarken buluyor. Yani çok tabii bu bu Kurtuluş Savaşı'nı veren insanlara biz çok şey borçluyuz.
Evet. Evet.
Onlar hasta, yaralı, işte kan vererek, can vererek, ter vererek.
Ben de tam oraya gelecektim aslında.
Evet.
Yani biz beş altı gün yollardaydık, bin kilometreden fazla yol yaptık, sürekli yollardaydık ve biz yolda yorulduk. Yani arabalarımızın e, üzerinde yorulduk. Hani ki ben arabayı kullanmıyordum. Aklımda hep şu vardı. Biz arabanın üzerinde gayet konforlu bir şekilde giderken yoruluyoruz da Bu savaş sırasında ayağında çarık olmayan insanlar nasıl bir mücadele verdiler?
Evet.
Aç, susuz, e, zor şartlarda. Aklımda hep bu yolculuktan kalan duygu bu aslında benim. Yani bunu unutuyoruz ve unutmamamız gereken bir şey.
Evet, bence bence bunu unutmamanız lazım.
Hı.
Çünkü bunu unutursak e, tarihimizi unuturuz, yaşadıklarımızı unuturuz ve insanlarla geçmişle gelecek arasındaki bağı da kurmakta zorlanırız.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, gerçekten adanmışlık duygusu olmasa e, bunu yaşamak mümkün değil.
Çünkü siz anlatıyorsunuz, ayakları kan revan içinde kalıyor.
Yani evet. Tabii, tabii.
E, hatta bayrağa kan geçiyor e, ve yani yaralanıyorlar, devam ediyorlar.
Tabii.
Hastaneye yatıyorlar, hastaneden çıkıp devam ediyorlar.
Tabii, tabii, tabii.
Yani böyle pek çok hikaye var aslında, siz de belki birini anlatırsınız. E, ama biz hep böyle bir anıt gibi görüyoruz, bir şehitlik gibi görüyoruz ya da tarih kitabında bir sayfa gibi görüyoruz.
Tabii. E, öyle görüyoruz.
Aslında orada bambaşka bir şey, bir acı yaşanmış ve bu ülke böyle kurulmuş ve bunu hep atlıyoruz. Bu seyahatten, bu yazı dizisinden bana geçen duygu tamamen buydu. Yani ben bir daha asla unutmayacağım.
Evet.
Ee, ve e, otuz Ağustos'lar keşke e, yasaklanmasaydı kutlanması da, keşke herkes bu yolculukları yapabilseydi ve bu şeyi teneffüs edebilseydi ve anlayabilseydi diye düşünüyorum.
Evet.
Siz ne dersiniz?
Ya ben de e, Türk milletinden tek talebim bu.
Hı hı.
O geçmişi geleceğe bir e, kin biriktirmek, e, kavga dövüş etmek için değil ama varlığımızı içimize sindirebilmemiz için ve o varlıkla ayakta kalmayı sağlayabilmemiz için orayla bağımızı koparmamamız lazım.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
İşte e, konuştuğumuz köylülerin hissiyatını, e, evinde bize ayran ikram eden e, teyzenin hissiyatını gördünüz bugün, yerinde gördünüz.
Evet. Hı hı. Hı hı.
E, onun için e, o çok önemli. Üstelik de yani buradan e, yirmi altısında başlayan taarruzla e, Dumlupınar'a varınca ya da Büyük Aslıhanlar Tepesi'ne varınca bu iş bitmedi.
Hı hı. Bitmedi.
Bitmedi. Oradan itibaren de yani otuz birinden dokuzuna kadar dokuzuna kadar takip harekatı sürdü.
Hı hı. Hı hı.
Onun da bizim birliklerimizin büyük kısmı İzmir'e girdi.
Hı hı. Hı hı.
Evet, çok haklısınız. Mesela Yüzbaşı Şerafettin, e, süvari komutanı, bölük komutanı yaralanmıştı.
Hı hı.
E, gitti hükümet konağına bayr- sancağı çekerken yarasını o zaman fark etti.
Hı hı.
Ve ağladı orada.
Hı hı. Hı hı.
Yani biz bunları unutacak mıyız?
Yani evet.
Ya da Agah Üsteğmen Yaralıydı, el bombasını aldı ve siperlere öyle girdi.
Hı hı.
Yani bunları unutmamamız lazım. Bunları unutursak biz unutturmamamız lazım.
Ve unutturmamamız lazım.
Bunları çocuklarımıza kin olsun diye değil ama tarihi gerçeği bilmek adına unutturmamamız gerekiyor.
Hı hı.
Bilmeleri gerekiyor. Ve buradan e, yalvardılar bazı tümen komutanları, kolordu komutanlarına, ordu komutanlarına bir gün istirahat verin diye.
Hı hı.
Çünkü günde ortalama otuz otuz beş kilometre yürüyordu bu insanlar. Ve bazen açlardı, bazen susuzlardı.
Hı hı.
Ee, yani ama büyük bir inançları vardı. Ee, anılarda okuyoruz. Mesela ekmekçi takımına genç devrelerden adam ayrılacak, savaşma tecrübesi düşük diye ağlıyorlar, gitmek istemiyorlar. Yani hastaneye gidenler, yaralananlar ağlıyor çünkü arkadaşından ayrılmak istemiyor. Yani bu tarihi iyi bilmemiz lazım.
Hı hı.
Çünkü bu ülke kolay kurtulmadı.
E, komutanım şunu sorarak bitirmek istiyorum. E, otuz Ağustos zaferi, bu büyük, bütün bu büyük taarruz yolculuğu bize başkomutan hakkında nasıl bir bilgi veriyor?
Başkomutan e, için şunu söylememiz lazım. Muhteşem bir durum muhakemesi, muhteşem bir zamanlama, e, muhteşem kararları verme ve o kararları e, şiddetli bir şekilde büyük bir iradeyle uygulama ve adanmış bir hayat.
Hı hı. Hı hı. Peki Yunan komutanla karşılaştırdığınızda sizin çok önemli bir kıyaslamanız var bence. Hani o Ko-, Kocatepe noktasında başkomutanın ne kadar kısa mesafeden, e, sevk ve idare ettiği ama Yunan komutana baktığınızda ta İzmir'de olduğu, e, bunu anlatmıştınız. Bir de isterseniz, e, izleyicilerimize anlatalım.
Şimdi Başkomutanın, Atatürk'ün en büyük özelliği sevk ve idare ettiği bütün e, muharebelerde kritik yerde, kritik zamanda bulunur.
Hı hı. Hı hı.
Mesela Kocatepe'ye çıktığında iki üç kilometre önünde askerler taarruz ediyordu.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, aynı dönemde dört yüz dört yüz elli kilometre mesafede Hacı Anesti sevk ve idare etmeye çalışıyordu.
Evet.
Edemedi.
Hı hı.
Edemediği için burada mağlup oldular zaten.
Hı hı.
Biraz da ona vermek lazım mağlubiyeti. Ee, Büyük Taarruz'un işte final bölümünde Dumlupınar Muharebeleri esnasında, yani Aslanlar Muha-, Başkomutanlık Meydan Muharebesi esnasında da buradaki düşman kuvvetlerinin arasından geçerek gitti. Zafertepe'ye çıktı. iki kilometreden e, on birinci Tümen Komutanı'nın komuta yerinden harekatı sevk ve idare etti. Yani onun çok büyük özellikleri var. O bir askeri deha.
Ben de kendi adıma sizinle beş altı gün boyunca yolculuk yapmaktan çok keyif aldığımı ve çok şey öğrendiğimi söylemek istiyorum. Herkesin otuz Ağustos Zafer Bayramı'nı bir kez daha kutlayalım burada.
Ben de kutluyorum. Ben de birçok şeyi yerinde öğrendim. Ben de size teşekkür ederim.